Tüm dünyanın gözü önünde yaşanan İsrail'in Gazze'ye yönelik insanlık dışı saldırılarında 3. ay geride bırakılırken Türkiye Gazzeli mağdurlara şefkat elini uzatmaya devam ediyor. İsrail hava saldırılarında evleri yıkılan ve enkaz altında kalan 20 kişilik Gazzeli bir aile, Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü'nün talimat ve girişimleriyle Düzce'ye getirildi. 6 Şubat 2023'te Kahramanmaraş merkezli meydana gelen ve 11 ilimizde büyük bir yıkıma yol açarak 15 milyondan fazla vatandaşımızın hayatını etkileyen depremin ardından saatler içerisinde organize olarak bölgeye ilk insani yardım sevkiyatı yine Düzce Belediyesi tarafından organize edilmişti. Özlü'nün talimatıyla insani yardımların yanı sıra Ulaşım AŞ'den tahsis edilen otobüslerle deprem bölgesinden batı illerine gitmek isteyen depremzedeler ücretsiz bir şekilde tüm ihtiyaçları karşılanmak üzere nakledilmişti. Başkan Özlü o dönemde verilen tüm bu olağanüstü mücadeleleri işin özü insan sloganıyla hayata geçirdiklerini ifade etmişti. Depremden aylar sonra Gazze-İsrail arasında çıkan savaşta da aynı hassasiyet ve kararlılıkla elini taşın altına koyan Başkan Özlü, kurmaylarını bu kez de Gazzeli masumlar için seferber etti. İsrail'in hava saldırılarında evleri yıkılan ve o enkazdan yaralı olarak kurtarılan Gazzeli aile, Başkan Özlü'nün talimatıyla geçtiğimiz günlerde İller İdaresi'nden işletmesi devir alınan otelde misafir ediliyor. Aralarında İsrail saldırıları nedeniyle 1,5 yaşındaki çocuğu kollarında can veren bir annenin de bulunduğu 20 kişilik grubun her ihtiyaçları Düzce Belediyesi tarafından karşılanıyor. Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü, yaralı oldukları için tedavileri devam eden aileyi misafir edildikleri otelde ziyaret ederek sohbet etti. Aileyle bir süre sohbet eden Özlü, bütün ihtiyaçlarının karşılanması için görevlilere talimat verdi. Öncü Haber mikrofonuna yaşadıkları süreci anlatan Gazzeli şunları söyledi.
Amir Fora. Amir Fora.
Ne zaman geldiniz Türkiye'ye?
Şimdi 20 gün önce, yani aşağı yukarı 20 gün.
İsrail'in saldırılarından hasar aldınız, yaralandınız. Neler yaşandı anlatmak ister misin?
Yani biz yani insanlar gibi yani evimizde oturuyoruz. Evimiz bombalandı. Sonra enkaz altından kaldık. Yani 12 biri hayatı kaybettik ailemden yani.
Peki Türkiye'ye geliş süreci nasıl oldu?
Yani Sağlık Bakanlığı bizi buraya götürdü yani. Yaralı insanlar Türkiye'den, Filistin'den Türkiye'de geldi.
Türkiye'ye geldi. Ankara'da tedavi gördükten sonra Düzce Belediyesi sizi burada misafir ediyor şu anda. Bu konuyla alakalı neler söylemek istersiniz? Buradan memnun musunuz?
Çok memnunuz evet, yani her şey için çok teşekkür ediyorum. Türkiye Cumhuriyeti çok teşekkür ediyoruz. Cumhurbaşkanı, Sayın Cumhur Belediyesi Başkanı çok teşekkür ediyoruz yani.
Burada bütün eksikleriniz karşılanıyor mu?
Yo, elhamdülillah yani bir şey eksik değil yani elhamdülillah.
Kaç kişiyle burada konaklıyorsunuz şu anda?
20 kişi şimdi.
20 kişi burada, bütün ihtiyaçları karşılanıyor.
Evet.
Sizden herhangi bir şey talep edildi mi bunun karşılığında?
Yok yani sadece çok teşekkür ediyoruz her şey için. Türkiye Cumhuriyeti çok teşekkür ediyoruz.
Biz de teşekkür ediyoruz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkürler.
Siz neler yaşadınız Gazze'de? Biraz bahsetmek ister misiniz?
في الطريق شفنا دبابة وإجت طخت علي، إجت طلق في إيدي وفي بنتي كنت حاملاها صغيرة على إيدي.
Yani eve çıkarken İsrail forces atış vurdular ve isabet etti ve onun bebek kaybetti.
Kaç yaşındaydı bebeği?
قديش كان عمرها؟
سنة ونص.
1,5 yaşında.
1,5 yaşında. Sizin yaralandığınız esnada mı vefat etti?
بيقول لك تصابت وانت ماشية معها.
آه.
Evet.
Kollarında vefat etti.
Evet. توفت في ايدك صح؟
آه.
Evet. Yani bir iki yarı oldu o bebek.
Başınız sağ olsun, Allah sabırlar versin.
بقول لك عظم الله اجركم.
شكرا الله، شكرا.
Çok teşekkür ederim.
Öte yandan Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü, ailenin Düzce'de kaldığı süre boyunca maddi manevi bütün ihtiyaçlarının karşılanması için talimat vererek otelden ayrıldı.